Altıncı soru. X ve Y gerçek sayılar olmak üzere x kare eksi y kare eşittir üç çarpı x artı y, x çarpı y eşittir eksi üç olduğuna göre x artı x kare artı y kare toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi üstteki ifadeyi öncelikle bir düzenlemek istiyorum. Dikkat edersek sol taraf bir iki kare farkıdır. O halde ben burayı x artı y çarpı x eksi y şeklinde yazdım. üç çarpı x artı y'ye eşit. Her tarafta x artı y'yi sadeleştirdim. X eksi y'nin üç olduğunu gördüm. Ondan sonra e, bana demiş ki x çarpı y pardon x çarpı y eksi üçe eşit. E, x kare artı y kare kaçtır diye soruyor. Şimdi verilenler ve sorulanları yazmış oldum. Ben şöyle bir yönteme başvuruyorum. X eksi y'nin üç olduğunu bildiğim için x eksi y'nin karesini alıyorum. Bu üçün karesine eşittir. Sol taraftaki özdeşliği şöyle yazıyorum. X kare artı y kare eksi iki x y. Sağ taraf zaten dokuza eşit. X y'nin eksi üç olduğunu biliyorum ben. Burada x kare artı y kare eksi iki çarpı x y yerine eksi üç yazdım. Burası x kare artı y kare artı altı eşittir dokuz oldu. altıyı da karşıya attığımda x kare artı y kare eşittir üç olacaktır. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği.